Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı memur alımı süreci sözlü mülakat çalışmasını beraberce yürütmeye gayret göstermiş olacağız. Tabi öncesinde mülakata neye çalışmamız gerekiyor? Sözlü sınav komisyonları ve puanlama sistemini şöyle bir tanımamız gerekiyor. Hangi konulardan sorumlu olacağınızın bilgisini size aktarmış olacağım. Belki kısa bir tanıtım videosu yaparak büro memurluğu hakkında bilgi vereceğim. Ve daha öncesinde çıkmış olan soruların bir kısmını sizlere bu videoda aktarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıyetten yeni açmış olduğumuz bir kanal var. Yorum kısmına sabitleyeceğim. O kanala da destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz sevgili dostlarım. Pekala, öncelikle mülakatta neye çalışmamız gerekiyor? Bunun bilgisini vereyim. Bakın, sizler öncelikle kendini tanıtma aşamasını ve mülakatta yapılması gereken önemli kurallar nelerdir? O iki videoyu zaten ben açıklama kısmına bırakacağım. Muhakkak o iki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Videonun sonunda da ulaşım sağlamış olacaksınız. Merak etmeyin. Daha sonraki süreçte bakın, kendini tanıtma aşamasını ve sözlü mülakatta yapılması gereken 10 önemli kuralı iyi bildiğin takdirde zaten sen bu sözlü mülakattan %60'ı %70 başarısını sergilemiş olacaksın. Bu iki önemli videoyu izlediğin takdirde zaten geriye kalan kısımları Atatürk ilke ve inkılapları veyahut da güncel bilgiler, sorulan sorulara nasıl cevap vermemiz gerektiğini veya daha öncesinde çıkmış olan sorulara çalışmanız gerektiğini unutmayınız arkadaşlarım. Demek ki bizim için önemli olan kendini tanıtmamız, ifade yeteneğini güçlendirmeniz, diksiyonunuzu iyi bir şekilde geliştirmiş olmanız ve bunun dışında mülakat esnasında dikkat edilmesi gereken 10 önemli kuralı yerine getirmiş olmanız gerekiyor. O iki videonun linkini ben videonun sonuna bırakmış olacağım. Merak etmeyin arkadaşlarım. Pekala, daha sonrasında Sözlü Sınav Komisyonu ve puanlama hakkında size bilgi verecek olursak da arkadaşlar, şu an resmi yazıda görmüş olduğumuz üzere sözlü sınavdan gerçekleştirilmek üzere Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda Bakanlık Merkez Sınav Komisyonu ile Taşra Teşkilatı'nda 12 ilde bölgesel il sınav komisyonları oluşturulmuş olacaktır. Ki ben bunun duyurusunu daha öncesinde onlarca kez size aktarmıştım. Nerede sınava gireceğinizi dair zaten ilerleyen günlerde sizler öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle bayram bitiminden bir iki gün sonrasında sözlü sınav yeriniz, tarihiniz, saatiniz belirlenmiş olacak ve akabinde 3-4 gün sonrasında başlamış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Bunun dışında toplamda 5 üyeden oluşmaktadır. Bir tanesi başkan ve 4 üyenin karşısına çıkmış olacaksınız, bilginiz olsun. Toplamda 5 kişi sizi o odada beklemiş olacaktır, bilginize.
Sözlü sınavın şekli usulü hakkında bilgi verecek olursak da bakın sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi. Yani sizler hangi dalda giriyorsanız o bölümle ilgili bilgi düzeyinizin olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. En büyük payı burası kapmış ama kaynakta bu şekilde arkadaşlarım. Emin olun sizler sözlü mülakatta kendinizi ne kadar iyi tanıtırsanız ve ne kadar kendinizden emin cümleler kullanmış olursanız emin olun bu sizin için artı puan olarak geri dönmüş olacaktır. Daha sonrasında liyakati, temsil kabiliyeti, tutumu, davranışı bu çok önemli. Özgüveni, ikna kabiliyeti, inandırıcılığı, genel kültürü, genel yeteneği belki bu da önemlidir. Sizler soruya cevap verdiğiniz takdirde artı puanla karşılaşabilirsiniz ama ben soruyu bilmedim, yanlış bildim, acaba elenecek miyim gibi sorular sormayın. Sizler soruyu bilmediniz diye sizi elemezler. Bunun dışında bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı, bunlar da 10'ar puan olacak şekilde 100 tam puan üzerinden değerlendirilmiş olacaksınız. En az 70 puan almış olmanız gerekiyor. Bakın 70 puandan aşağı alırsanız direkt başarısız sayılıyorsunuz. 70 üstü aldığınız takdirde sıralamaya girip girmeyeceğinizi daha sonra belirlemiş olacaklar. Pekala avukat, mühendis, yazılım mühendisi, makine mühendisi, elektrik mühendisi, harita mühendisi, inşaat mühendisi gibi dallardan veya arşiv uzmanı, mütercim tercüman, sosyal çalışmacı, psikolog, şehir plancısı, tekniker veya destek personelinin şoför alımları veya grafiker alımları. Bunlar kendi dallarında zaten uzman. Hani benim size aktaracağım bir şey olamaz burada. İşin ehli zaten sizlersiniz. Sizler kendi alanınızda neyin önemli olup olmadığı, neye çalışıp çalışmayacağınızı zaten biliyorsunuz. Bunun dışında büro personeline herhangi bir lisans veya herhangi bir ön lisans, yani bölüm bazlı olmadığı için burada belki destek verebilirim sizlere arkadaşlarım. Veya temizlik görevlisi, daha öncesinde birkaç video çekmiştim. Kanalıma uğrayarak da görebilirsiniz. Büro personelleri için de şöyle kısa bir tanıtım metni oluşturmuş oldum. Onu da size aktarmış olacağım arkadaşlar. Meslek ana grubu büro hizmetlerinde çalışan elemanlar olarak adlandırılıyor. Meslek alt ana grubu genel büro elemanları ile klavye kullanan büro elemanları olarak ayrılmaktadır. Meslek grubu ise genel büro elemanları olarak bilinir. Meslek birim grubu ise genel büro elemanları, gereken minimum eğitim düzeyi ise lise mezunları büro memuru olabiliyor. Bunu bilmemizde fayda var. Demek ki lise, ön lisans, lisanslar burada olabiliyor. Fakat İçişleri Bakanlığı alımında sadece ve ön lisans, lisanslara yer verilmiş durumdadır. Bilginize arkadaşlarım. Pekala görev ve işlem basamakları hakkında da bilgi verecek olursak da büro memuru genel işletmenin genel çalışma prensipleri doğrultusunda araç, gereç ve ekipmanları etkin bir şekilde kullanarak işçi sağlığı, iş güvenliği, çevre koruma düzenlemelerine ve mesleğin verimlilik ve kalite gereklilerine uygun olarak Postadan gelen evrakı inceleyip ayırmak, gerekli bilgileri toplamak, yazışma ve diğer bilgileri dosyalamak, satış kayıtlarını incelemek, başvuru sahiplerini kabul edip görüşerek randevular tespit etmek, gerekli kişi ve şubelere istekleri, sorularını yöneltmek, bilgi almak veya vermek, telefon konuşmaları yapmak, hesap ödemeleri alıp kasa hesabından ödemeler yapmak, incelemeler yapıp stok taleplerinde bulunarak gerekli yerlere dağıtımını yapmak, ödemelere, personele dağıtılan kırtasiyeye veya diğer işlemlere ait miktar bilgileri muhasebe ile ilgili defterleri kaydetmektir. Yani büro personeli o bina içerisindeki görev dağılımlarının bel kemiğidir diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Büro personeli hakkında sizlerin bilmeniz gereken kısımlar bunlardır sevgili arkadaşlarım. Pekala, daha öncesinde çıkmış olan İçişleri Bakanlığı sözlü mülakatlarında çıkmış olan soruları size tek tek aktaracak olursak da bir kısmını şu an aktaracağım. Diğer kısımlarını diğer 2, 3. 4. videomda aktarmaya gayret göstermiş olacağım arkadaşlarım. Evet, Türkiye'nin NATO daimi temsilcisi kimdir diye sorarlarsa cevabı Basat Öztürk'tür. 20 Ocak 2017 ile 20 Ocak 2021 yıllarında ABD Başkanlığı görevini kim sürdürmüştür? Cevap Donald Trump olacaktı. İstiklal Marşı'nın bestecisi kimdir? Ali Rıfat Çağatay İstiklal Marşı'nın ilk bestecisi, Osman Zeki Üngör ise ikinci bestecisidir demiş olmanız lazım. 3 ülke ile sınırı olan tek ilimizin adı Iğdır. Vali ve kaymakam kavramlarını açıklayınız diye bir soru gelmişti. Vali bir ilin en büyük idari amiri iken kaymakam ise bir ilçenin en büyük idari amiridir. Halifelik ve saltanat ne zaman kaldırılmıştır? Halifelik 3 Mart 1927 tarihinde kaldırılmıştır. Saltanat ise 1 Kasım 1922 tarihinde kaldırılmıştır şeklinde net cevap vermiş olmanız gerekiyor. Bunun dışında vali ve kaymakamı belediye başkanından ayıran özellikler nelerdir? Cevap: vali ve kaymakam atanır fakat belediye başkanı halk seçmektedir. Belediye başkanının görev süresi 5 yıl iken vali ve kaymakam görev süresi belli değildir. Kurtuluş Savaşı sırasında Batı cephesinde yapılan savaşları sırasıyla sayınız dediği takdirde 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir Kütahya Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi, Başkomutanlık Meydan Muharebesi demiş olmanız gerekiyor. Bakın şu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken şey şunlardır. Bakın sırasıyla sayınız diyor. Sizler sırasıyla saydığınız takdirde artı puan kazanacaksınız. Fakat bodoslamasına cevap verirseniz maalesef ki orada dikkatsizlikten ötürü komisyon seni bu şekilde değerlendirip olumsuz yönde cevap alabilirsin. Bakın çok kolay bir soru olabilir ama bu kolay soruya dikkatli bir şekilde doğru cevap vermiş olman gerekiyor. Sırasıyla sayınız diyorsa da o soru köklerine dikkat etmenizde fayda var. Diğer bir sorumuzda yerel seçimler kaç yılda bir yapılmaktadır? Cevap: yerel seçimler 5 yılda bir yapılmaktadır cevabını vermiş olmanız lazım. Nüfusun en fazla olan 5 ilimizi sırasıyla söyler misiniz? Nüfusu en fazla olan 5 ilimiz sırasıyla İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya illerinden oluşmaktadır şeklinde cevap vermiş olmanız gerekiyor.
Diğer bir sorumuzda Milli Güvenlik Kurulu hakkında bildiklerinizi anlatır mısınız? Burada özgürsünüz. Doğru cümlelerle beraber bilmiş olduğunuz her şeyi dökebilirsiniz. Örneğin 2 ayda bir toplanırlar. 1961 Anayasası ile kurulmuştur. 2001 yılında Adalet Bakanlığı MGK'ya eklenmiştir. Jandarma Genel Komutanlığı geçtiğimiz yıllarda MGK bünyesinde çıkarılmıştır şeklinde net, güzel, tane tane anlatmanızda oldukça fayda vardır sevgili dostlarım. Evet, sözlü mülakat aşaması bu şekildeydi. Mülakatta neye çalışmanız gerektiğini, sözlü sınav komisyonları puanları, hangi konulardan sorumlu olduğunuzu, büro memurluğun tanıtımını, daha önce çıkmış olan soruları ve nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini bu videoda aktarmış oldum. Bunun devamı gelecektir. Lütfen bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Bu emeklere karşılık yorum kısmına sabitlediğim yeni kanalımıza destek olmayı da ihmal etmeyin. Lütfen ama lütfen yeni kanalımızda sizleri görmek, sizlerin desteğini almak beni çok mutlu edecektir. Kendinize çok iyi bakın. O demiş olduğum iki önemli videoyu muhakkak izleyin arkadaşlarım. Videonun sonunda mevcuttur zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.